Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Bu yirminci soru oluyor. Önceki soruları görmek için kanalımın oynatma listeleri kısmına girdiğinizde bir soru bir çözüm serisinin eski sorularına ve çözümlerine de bakabilirsiniz. Evet, bu yirminci sorumuz bileşke fonksiyonlar hakkında. G fx dört x artı üç olarak verilmiş. Gx iki x eksi bir ise f altı kaçtır diye sorulmuş. İsterseniz videoyu burada durdurup soruyu önce bir kendiniz çözmeye çalışın. Evet arkadaşlar, isterseniz çözüme geçelim. Şimdi fx buradan geliyor. f altıyı sormuş. O yüzden ben şurada yukarıdaki ifadede x gördüğüm yere altı yazacağım. X eşittir altı için evet g f altı eşittir. X gördüğüm yere altı yazıyorum. dört kere altı yirmi dört. üç daha yirmi yedi. Evet. Daha sonra arkadaşlar burada G'nin içerisine f altı gelmiş. O zaman burada X gördüğüm yere f altı yazıyorum. Yani G F altı eşittir. X gördüğüm yere f altı yazıyorum. Ee, iki f altı iki f altı eksi bir eşittir. E, G F altı neydi? yirmi yedi idi. yirmi yediye eşitledim. Eksi biri diğer tarafa attım. iki f altı eşittir yirmi sekiz. Her iki tarafı ikiye böldüğümde f altıyı, yani bizden istenen, e, ifadeyi on dört olarak bulmuş oluyoruz. Evet, beğendiyseniz serinin devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, abone olmadıysanız da abone olmanızı istiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.